Milli aşiretinin kökenleri, sosyolog Ziya Gökalp'in çalışmalarına dayanmaktadır. Gökalp, ünlü Kürt yazar Ehmed Vano'nun Mem u Zin adlı hikayesinden esinlenerek Kurmançi grubuna mensup olan Milli aşiretinin üç kısma ayrıldığını belirtmiştir. Bu üç kısım, Boti, Mehmedi ve Siliv olarak adlandırılmıştır. Ayrıca, Silivlilerin de kendi aralarında Mil ve Zil olmak üzere ikiye ayrıldığı ifade edilir. Osmanlı Devleti kayıtlarına göre, Mile ve Zil'e mensup olanlar daha sonraları Milli ve Zilli olarak anılmışlardır. Milliler, o dönemlerde Viranşehir, Erzurum, Bitlis, Van ve Dersim şehirleri ile İran sınırında yaşamaktaydı. Sözlü kaynaklara göre Mil ve Zil iki kardeştirler ve Milli aşiretinin temelini oluştururlar. Q dokuz YouTube kanalımıza abone olmak için abone ol butonuna tıklamanız yeterli. Bu sayede yeni videolarımızı kaçırmadan izleyebilir ve bize destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenip yorum yaparak destek vermekten çekinmeyin. Keleş Abdi Ağa dönemi. Milli aşiretinin bilinen ilk reisi Keleş Abdi Ağa'dır. Keleş Abdi Ağa, on sekizinci yüzyılın başlarında doğmuştur ve önemli bir liderdir. Dönemin Bağdat valisi olan Ahmet Paşa'nın hizmetinde bulunarak onun güvenini kazanmıştır ve bu sayede aşiretinin başına geçmiştir. Liderliği Keleş Abdi Ağa'dan sonra oğlu olan Şaban devralmıştır ve aşiret liderliği bu şekilde devam etmiştir. Keleş Abdi Ağa dönemi, aşiretin gücünün ve etkisinin arttığı bir dönem olarak bilinmektedir. Milli aşiretinin günümüzdeki rolü. Günümüzde milli aşireti hala varlığını sürdürmektedir ve Kürt toplumunda önemli bir rol oynamaktadır. Aşiretin gelenekleri, dil ve kültürü hala korunmaktadır ve Kürtlerin kimlik ve birliğini güçlendirmede önemli bir rol oynamaktadır. Ayrıca, aşiretin tarihi ve kökenleri, Kürt halkının genel tarih anlayışına da katkı sağlamaktadır. Timur Bey'in Mirmi Miran rütbesi. Keleş Abdi Ağa'nın vefatıyla birlikte milli aşiretinin liderliğini oğlu Timur Bey devraldı. Timur Bey, devlet için yaptığı hizmetlerden dolayı Osmanlılar tarafından Mirmi Miran rütbesine layık görüldü. Bu rütbe, Osmanlılar dönemindeki en yüksek rütbelerden biri olarak kabul ediliyordu. Ancak, zamanla Timur Bey'in bazı olaylara sebep vermesi nedeniyle idamına karar verildi. İsyan ve firar. Timur Bey, Mirmi Miran rütbesine sahip olmasına rağmen yaşanan olaylar sebebiyle Osmanlılar tarafından idam kararıyla karşı karşıya kaldı. Bu durumun ardından isyan başlattı ve Osmanlı kuvvetlerine karşı mücadele etmeye karar verdi. Ancak, Osmanlı paşaları Süleyman Paşa ve İbrahim Paşa tarafından gönderilen kuvvetler, isyanı bastırmak üzere Mardin'e geldi. Timur Bey, Osmanlı kuvvetleri karşısında başarılı olamayacağını anladıktan sonra firar etti.
Osmanlı kuvvetleri, Diyarbakır yöresi aşiretlerinden oluşan büyük bir güçle Timur Bey'in kardeşi Mahmut Bey ve aşiret önde gelenlerini yakalayarak idam etti. Bağdat'taki Abdülkadir Geylani dergahına sığınış. Timur Bey, kaçtıktan sonra Bağdat'taki Abdülkadir Geylani dergahına sığındı. Dergah şeyhi, Bağdat valisi ile yapılan görüşme sonucunda Timur Bey'i affetti. Timur Bey, aşiretinin başına geri döndü ve kısa sürede aşiret üzerindeki nüfuzunu sağlamlaştırmaya başladı. İç çekişmeler ve son. Timur Bey'in liderliği döneminde aşiret içerisindeki yönetim mücadeleleri yaşandı. Timur Bey, oğlu Eyüp Ağa'yı reislikten almak istedi, ancak bu girişim başarısızlıkla sonuçlandı. Bir diğer oğlu Mahmut Ağa'yı reis yapmak için de çabalamıştı, ancak bu girişim de olumlu sonuçlanmadı. Sonuç olarak, Timur Bey Fırat Nehri kıyısında küçük bir köye yerleşti ve orada ömrünü tamamladı. Eyüp Ağa'nın güçlü liderliği. Sözlü ve yazılı kaynaklara göre Eyüp Ağa, kendi döneminde etkileyici bir liderdi ve elli binden fazla süvari güce sahipti. Bu güçlü ordusu sayesinde Doğu Anadolu'daki birçok aşireti kontrolü altında tutmayı başarmıştır. Fakat bu gücü kötüye kullanması bölgede tedirginlik yaşanmasına ve onun bölgenin en büyük despot gücü olarak görülmesine neden olmuştur. Tutuklanışı ve ölümü. bin sekiz yüz otuz dört yılında gerçekleşen Doğu Anadolu ıslahatı sürecinde bölgeye gelen Osmanlı Paşası Reşit Paşa, Eyüp Ağa'nın gücünü dengelemek için müdahale etmiştir. Reşit Paşa, Eyüp Ağa'yı tutuklamış ve onu hapishaneye göndermiştir. Eyüp Ağa, üç yıl süren hapishane hayatının ardından hayata gözlerini yummuştur. Onun ölümüyle liderlik koltuğu için bir boşluk oluşmuştur. Mahmut Ağa'nın liderlik deneyimi ve Kiki aşireti ile savaş. Eyüp Ağa'nın ölümünden sonra liderlik koltuğuna kardeşi Mahmut Ağa geçmiştir. Ancak, Mahmut Ağa'nın liderlik deneyimi kısa sürmüş ve zorluklarla dolu bir süreç yaşamıştır. Kısa bir süre sonra, Kiki aşireti ile girmiş olduğu bir savaşta Mahmut Ağa öldürülmüştür. Bu durum aşiret içerisinde belirsizlik ve güç boşluğuna neden olmuştur. Ki Mahmut'un liderlik devralışı. Mahmut Ağa'nın ölümüyle birlikte liderlik pozisyonu için yeni bir isim belirlenmiştir. Mahmut Ağa'nın oğlu iki. Mahmut, babasının liderliğini devralmıştır. Ancak iki. Mahmut'un liderlik dönemi ve aşiret içerisindeki etkisi, gelecek dönemlerde ortaya çıkacak olan makalelerde ele alınması gereken bir konudur. Ki Mahmut'un reisliğe geçişi.
Ki Mahmut dönemi, aşiretin dağılma sürecinde liderlik koltuğuna oturduğu dönemdir. Osmanlı İmparatorluğu, bölgede en büyük aşiretin kan kaybetmesini ve güçsüz kalmasını istememekteydi. Aynı zamanda, Şamar ve Anaze adlı Arap aşiretlerinin güçlenmesini de engellemek istiyorlardı. Bu nedenle iki. Mahmut Ağa'ya destek vermişlerdir. Aşiretin yeniden toparlanışı. Ki Mahmut Ağa, Osmanlı İmparatorluğu'nun desteği ve kendi idari kabiliyeti sayesinde aşireti tekrar toparlamayı başarmıştır. Dağılmış olan aşiret gücünü geri kazanarak bölgede etkisini arttırmıştır. Bu dönemde aşiretin gücü ve nüfuzu önemli ölçüde yeniden tesis edilmiştir. Viranşehir'in merkez olarak ilan edilmesi. Ki Mahmut Ağa, aşiretin merkezini Viranşehir olarak ilan etmiştir. Bu bölgede büyük bir kale inşa ettirerek aşiretin gücünü ve itibarını pekiştirmiştir. Viranşehir, iki. Mahmut döneminde milli aşiretinin yönetim merkezi haline gelmiştir ve aşiretin etkisini bölgede daha da güçlendirmiştir. İbrahim Paşa'nın liderlik devralışı. Ki Mahmut Ağa öldükten sonra liderlik koltuğuna oğlu İbrahim Paşa geçmiştir. İbrahim Paşa, babasının izinden gitmiş ve aşiretin liderliğini üstlenmiştir. Babasının kurmuş olduğu güçlü temeller üzerine inşa ederek aşiretin etkinliğini sürdürmüştür. Kir Abdülhamit ve Hamidiye Alayları. Kir Abdülhamit döneminde Osmanlı Devleti doğudaki sınırlarını korumak için Hamidiye alaylarını kurmak istemiştir. İbrahim Ağa, aşiretiyle birlikte bu alaylara katılmış ve alayların başına getirilmiştir. Hamidiye alayları, diğer aşiretleri de etrafında toplayarak büyük bir ordu oluşturmuştur. Bu sayede iki. Abdülhamit, İbrahim Paşa'yı önemli bir lider olarak görmüş ve ona Mirliva unvanını vermiştir. Şamar aşireti ile savaş ve güçlenme. Milli aşireti, Şamar aşireti ile uzun bir süren savaşlar yaşamıştır. Bu savaşlar sonucunda İbrahim Paşa, Şamar aşiretine ait binlerce hayvanı ele geçirerek esir Şamarlıları serbest bırakmıştır. Bu durum, İbrahim Paşa'nın güçlenmesine ve otoritesinin artmasına katkı sağlamıştır. Çatışma ve sürgün. İbrahim Paşa, bin dokuz yüz dört yılında Karakeçili aşireti ile çatışmaya girmiştir. Devlet, İbrahim Paşa'nın giderek büyüyen gücünü olumsuz olarak değerlendirmeye başlamıştır. Ancak, halk isyan çıkabileceği endişesiyle müdahale etmemiştir.
Diyarbakır halkı, İbrahim Paşa'nın Mısır varisi Mehmet Ali Paşa ile ilişkilerinin olduğunu düşünerek devletin ona yaptırım uygulamasını istemiştir. Sürgün ve ölüm. Padişah iki. Abdülhamit, İbrahim Paşa'yı sürgün etmeyi onaylamış ve Yemen'e sürgün kararı verilmiştir. Ancak yetersiz deliller sebebiyle sürgün gerçekleşmemiştir. İbrahim Paşa'nın isyan çıkaracağı haberi üzerine devlet, büyük bir ordu göndermiştir. İbrahim Paşa, Sincar'a kaçmış ve burada hastalığa yakalanarak kısa bir süre sonra hayatını kaybetmiştir. İbrahim Paşa'nın kişiliği ve Mark Sykes ile ilişkisi. Ünlü İngiliz yazarı Mark Sykes, İbrahim Paşa'yı çadırında omuzunu öperek karşılamıştır. Sykes, onun güven dolu, hakim karakterli ve feodal bir baron olduğunu gözlemlemiştir. Bu gözlemlerini kitaplarına da yazmıştır. Ki Meşrutiyet dönemi ve Kurtuluş Savaşı. Ki Meşrutiyet döneminde Milli Aşireti, Balkan Savaşlarına üç alay göndererek hükümete bağlılığını göstermiştir. Kurtuluş Savaşı'nda ise Kuvayi Milliye'ye destek vermiştir. Aşiret lideri, bağımsız Kürdistan fikirlerini reddetmiş ve İngilizlerin kendisini Kürt kralı yapma teklifine karşı çıkmıştır. Devlete bağlılığını vurgulamıştır. Milli aşireti ayaklanması ve isyanlar. bin dokuz yüz on dokuz yılında Türk Kurtuluş Savaşı'na katılan Milli Aşireti, dört Tümeni Kafkas cephesine göndermiştir. Ancak, zamanla bağımsız Kürdistan fikri kendisinde ve kardeşi Mehmet Ağa'da ilgi uyandırmış ve Milli Aşireti ayaklanmasını başlatmışlardır. Ancak bu isyan hükümet tarafından bastırılmıştır. Daha sonrasında Şeyh Said'e bağlı olan Azadi örgütüne destek vermişlerdir. İbrahim Paşa ve Cumhuriyet Dönemi. Cumhuriyet'in ilanından sonra Fransızların Urfa'nın işgalini fırsat bilen Milli Aşireti, T B M M'ye karşı isyan başlatmış ve bu isyan Viranşehir'de bastırılmıştır. Cumhuriyet dönemiyle birlikte aşiret yavaş yavaş dağılmış, bazı bölgelerde ise insanlar Milli Aşireti mensubu olduklarını belirtmeye devam etmiştir. Günümüzde Milli Aşireti. Günümüzde Milli aşiretinin nüfusu azalmış olsa da hala Türkiye'nin en büyük aşiretlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Bazı bölgelerde aşirete bağlılık azalmış olsa da insanlar kendilerini Milli Aşireti mensubu olarak görmeye devam etmektedir. Makalede İbrahim Paşa'nın kişiliği, Kurtuluş Savaşı dönemi ve Milli aşiretinin tarihindeki önemli olaylar detaylı bir şekilde anlatılmış, hedef kelimeler için zengin içerik sunulmuştur.